Arkadaşlar, annem bir günümüzü de plan etmiş.
Ne etmiş?
Planlamışsın.
Ha.
Benim gidip hazırlamam gerekiyor. Yani bir yüzümü yıkayayım yıkayayım. Üstümü değiştireyim, sonra yola çıkacağız. Are you ready? Are you ready?
Are you ready?
No, you're not. Daha giyinmedin. Git giyin. Hadi görüşürüz arkadaşlar. We'll be right back. Arkadaşlar, geçen gün kuyumcular kapalıydı. Günümüzü kuyumcularla başlayacağız. Let's go! Ve arkadaşlar, sonunda yola çıkabildik. Anne.
Efendim.
Ne yaparsın kız?
İyiyim kız. Sen ne örüyorsun?
Ne yapıyoruz bugün?
Aa, kuyumculara uğrayacağız. Ondan sonra sen belki yemek alışverişine çıkman gerekecek.
<laughs> Oh, teşekkür ederim. Haberim yoktu. Söylediğin için çok teşekkür ederim. Aa, hava güzel Olduğundan dolayı izinli günümde bol bol alışveriş.
Allah'a şükür.
Thank you anne. Thank you.
Allah'a şükür.
Beni hiç izinli günümde hiç boş bırakmadığın için çok teşekkür ederim.
Evet.
Arkadaşlar, gene aynı yere geldik. Naciye Sultan. Gene yeni işler.
Bugün açığız, bugün açığız.
Bugün açık Allah'tan. İnternete bakmadı, ben söyledim. Anne, önce buradan fiyat alalım, sonra başka yerlere gidelim. Hemen ilk yerden vermeyelim.
Tamam.
Değil mi? Good, how are you guys? Anne, bana şu tek taşı alsana.
Ha.
Tek taşımı annem aldı. Nasıl ama arkadaşlar? 10 numara 5 yıldız. Arkadaşlar, buralar ne kadar güzel. Bakın, orada şelale yapmışlar. Tabii tabii, kuyumcu olunca. <laughs> Naciye Sultan da hemen yerini yapmış. <laughs> Gelen de dükkan sahibi zanneder vallahi.
How can I help you?
Naciye Sultan, bu işe devam edeceksin mi?
Edeceğiz.
Edeceğiz mi?
Yes. Alacağız, satacağız, satacağız, alacağız.
İlk yer bitti. Check. Şimdi kahve alacağız, right?
Eyvallah.
Şimdi arkadaşlar, kuyumcu dövizi, exchange dövizmiş, onu öğrendik. Geldik. Anne, exchange döviz.
What do you mean?
It's called döviz in Turkish.
Oh, really?
Döviz bürosu. Yep, exchange. Kuyumcuların dövizcisi burası. Arkadaşlar, burası da başka bir yer. Dövizciler ama değişik değişik yerler var içinde bak. Yani içinde 5-6 tane değişik kuyumcu var. Öyle yani. Arkadaşlar, kuyumcu abimiz de Türk çıktı İstanbul'dan. Nasılsın abi?
Çok sağ olun, sağ olun.
Bize özel fiyat vereceksiniz, değil mi? Türk olduğumuz için. Yani altın 25 dolarsa bize 100 dolardan vereceksin, right? Sen alacaksın, right? <laughs> Abi, kaç senedir Amerika'dasınız?
42 sene.
42 sene. So buralısınız artık.
Kaç sene? Oh, yeah. Vallahi
Bir defa gittik.
Türkiye'ye ne kaç kere şey yaptınız?
42 sene bir kere mi gittiniz?
Bir kere gittik ya.
Çünkü burada hep çalış çalış.
Olmuyor ya.
Aile, iş falan, çocuklar hep burada doğdular falan.
Aynen.
Biz de aynı abi.
Ya ben de 47 senedir.
Eskişehir dediniz, değil mi?
Eskişehir'le Afyon.
No, Konya.
Ama Konya, pardon. Abi, karıştırıyorum ben de.
Kaç sene buradasınız sen?
Ben burada doğdum.
Öyle mi?
Burada doğdum.
Evet.
Nerede oturuyorsun ki?
Buralarda, dur kapatayım da. Arkadaşlar, abiyle anlaştık. Akrabalar, dikkat edin. Artık bana öğretti. Altın olup olmadığını nasıl öğreneceğimi öğrendim artık. Her yerden altın toplayacağım. Buraya getireceğim, satacağım.
Oraya getireceğim satacağım.
Abi, biz seninle iyi iş yaparız, değil mi?
Tabii.
We got this. Let's go.
There you go.
Abi, sana iyi günler. Ben altınları bulup bulup getireceğim. Bulup bulup getireceğim. Tamam abi. <laughs> İyi günler. Kardeşler, ananız <laughs> fiyatı beğenmedi hiçbir yerde. Na, fiyatı değil. Pardon, yani onu öyle demeyeyim. Şey yapmak istiyor. Kendisi satacakmış. Let's go. Ne bileyim, buluruz. Allah kerimdir. Şimdi arkadaşlar, bir Starbucks orada gene. Annem Starbucks ısmarlayacak. Anne. Arabayı nasıl park et... O, dur arabanın. Arkadaşlar, kahveden vazgeçtim. Sabah çok içtim. So anneme boşu boşuna masrafı sokmayayım. Gidelim. Şimdi arkadaşlar, Naciye Sultan, Jersey Gardens. Burada hani markalı şeyler, outletlerin kıyafetleri sattığı yere gitmek istiyor. Hadi oraya gidiyoruz. Let's go bak. Arkadaşlar, anne fikrini değiştirdi. Anne kahve istiyormuş. Şimdi Dunkin Donuts'a geldik. Hem kahve hem su alacağız. Let's go. Burası da arkadaş gaz istasyonu. İçerisi bir dükkan. Burada da kahveci var, kahveci. Did you miss me?
I do.
I'm back. Arkadaşlar, donut var. Everything's good. Ama rejimdeyiz. No donut. Oradan kahvemizi aldık. Şimdi suyumuzu buradan alacağız arkadaş. Su, su. Neredesin su? Su burada. Selamünaleyküm brother. Good, how are you? Oops. Düştü arkadaşlar. Sakar Lale. Naciye Sultan, benim Uber'luğumdan, şoförlüğümden, hizmetimden memnun musun?
Evet, memnunuz.
Tamam arkadaşlar, devam ediyor. Şimdi outlet'e gidiyoruz. Outlet'te de markaların hani daha uygun, hani satılmayan ürünleri oraya getiriyorlar falan, daha uygun fiyat alıyoruz. Şimdi oraları gezeceğiz. Let's go.
Altınların denemesi bitti. Orası mı, Türkiye mi şey, burası mı şey, onu ayarladık.
Ticaret kadını bro, ticaret kadını. Nasıl olsa şoför var, nasıl olsa Lale var.
<laughs>
İşi düştüğü yerde İngilizceyi de unutuveriyor. Let's go bro. Arkadaşlar, bakın, bu yüzden Amerika'da herkesin arabası var. Çünkü hiçbir yer yakın değil. Hep arabayla gitmek zorundayız yani.
Ve The Mills at Jersey Gardens'a geldik arkadaşlar. Alışveriş başlasın. Arkadaşlar, böyle yerlerde şeyden daha ucuz oluyor. Normal dükkanlardan daha ucuz oluyor fiyatlar. Yani burada Calvin Klein'in sırt çantası 59.99. I don't know, bakacağız. Sultan Tommy Hilfiger'in sırt çantasını 36.99'a buldu ve alıyorum.
Normal fiyat 70'ti.
Nike'nin crop top, Nike crop top 12.99. Burada da indirimler, yani clearance'lar, yani indirimin indirimi. Bunlara da bakacağız bakalım. Bir şey bulursam size gösteririm. Bu arada annemin cüzdanı benim çantamda. Kaçsam hiçbir şey yapamaz. Gidip bütün paraları harcarsam hiçbir şey yapamaz. Let's go. Annemin dudak parlatıcısı bitmiş. Dudak parlatıcısı alacakmış. Bakın bu ne kadar? 3.99'muş. Bunu mu alacaksın?
I don't know.
Bebe. Bebenin dudak parlatıcısı. Bu da 4.99. Ben şaka yapıyordum. Sen gerçekten dudak parlatıcısı kendine mi alacaksın?
Yeah, kuruyor.
Ah, ayıp ayıp.
Dudaklarım kuruyor ya.
Burada da fön makineleri falan var. Bunun fiyatı söylüyorum arkadaşlar. Bebenin fön saç düzelttirmesi. Bunun fiyatı 20 dolar. Saç düzeltme sitesi. Tommy Hilfiger. Tommy Hilfiger'in, no, bu Tommy Hilfiger değil. Tommy Hilfiger'in tişörtü arkadaşlar. Tişörtü 10.99. No, Tommy Hilfiger değilmiş, pardon abi. Pardon abi. Tommy Hilfiger'inki 16.99'muş. Yalan söyledim. Yanlış söyledim, pardon. Burada da Calvin Klein'in tişörtü var arkadaşlar. Bu da 14.99. Anne, beni göstermeyin buymuş. Bu şapka. Nasıl olmuş?
Oh. Ulala. Nice. Almalısın.
Ne kadar? 7.99. Sen almalısın. <laughs> Senin meşhur lafın neydi? I am çakmaz. I am çakmaz ödemeye gelince. Polo'nun güneş gözlüğü 9.99'muş. Anne, bu şapkam nasıl?
Ha. Hiç gözükmüyor.
Hani havalimanında falan beni kaybetmesin. Böyle olursa.
Hadi sana bir tane, bana bir tane alalım.
Jordan, Air Jordan Nike çantası 9.99. Anne, bana bunu alsana.
Oo, pembe pembe.
Çok güzel değil mi?
Parlaklısı var, istersen onu.
Ha, şunu alalım. Arkadaşlar, burada ayakkabılar var bir sürü. Burada Puma'nın bir ayakkabısı 29.99. Hani kıyafetlere baktım, pek hoşuma giden bir şey olmadı.
Yeah.
Yeah.
Anne, bikinilerimizi almadık.
Aa, tamam.
Yazlık bir yere gidecek. Şortlar.
Seçiver bize. Abo.
Ups. Yanlış tarafa bakmayın.
O şapkanın üstünün altından ceket buldum.
Anne, no.
Yok, şapkanla beraber.
Ha, bana mı? Tamam, teşekkür ederim. Annem beni giyindirecek.
Yeah, kaybetmem seni.
Interli, Nike Interli 16.99. Levi's'in ayakkabıları 19.99. Ama beğenmedim ben. Arkadaşlar, sıra çok uzun. Biz de vazgeçtik. Arkadaşlar, şimdi Skechers'a geldik. Fenomen Naciye Skechers'den başka bir şey giymez. Yok, belinden dolayı Skechers'ın ayakkabıları daha rahat. So burada Skechers'ın ayakkabılarına bakacağız şimdi. Let's go. Arkadaşlar, buraya tekrar geldik ve anneme yemin ediyorum en sonunda ikna ettim. Ayakların önemli, belin için ikna ettik ve sonunda buradan yok işte çok pahalı. Oo, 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 oo. Yani arkadaşlar, ama aldı sonunda. Hele şükür. Bu sefer de ayakkabı bedenini bulamadık. Şans yok, ne yapalım. Başka dükkana gidiyor şimdi. American Eagle var burada arkadaşlar. American Eagle Turgul'da var. Aa, Kohan.
Oha.
Cole Haan. Annemin sevdiği ayakkabı markası. Hadi inşallah. Şimdi başlar. Bismillah. 120 dolar mı?
Arçı bile yok lan.
Dedim ben size. Dedim ben size.
Arçı yok.
Bunlar 119. Bunlar 50. Arkadaşlar, gene sıra çok uzun ve hiçbir şey almadan çıkıyorum. Arkadaşlar, burada bulamadığımız için şimdi gidip fotoğrafını çekeceğim o ayakkabının ve internet üzerinden sipariş vereceğiz. Let's go.
O yüzden
Arkadaşlar, günümü söylemeyi unuttum. Eve geldik, yani oturduk. Biraz temizlik yaptık. Misafir gelecekti, o da geldi.
<laughs>
Ondan sonra gittim, annem yemek aldırdı. Çin yemeği aldık. Annem 5. mi 6. tabağını yiyor. Günümüz de böyle bitiyor. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki güne ne zaman? Yarın büyük ihtimalle de yarınki videosunu ertesi gün atıyorum. Görüşürüz. Bye.